On defa vur, ben sana bir defa.
Ercan!
Neden?
Sen mi attın o zaman? Acıktım.
Oğlum o bana neden bir defa vuruyor?
Afiyet olsun. Şimdi atıştır, açmamı atıştır. İndirimin makbulü bir kilo kavrulmuş sarılık sadece iki yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Abi biz, siz neden Suriyelileri sevmiyorsunuz? Sevmiyoruz. Sevmiyoruz diyor. Sevmiyorsunuz yazması lazım.
Çıtır lavaşı, özel sosu, ateş ızgarasında pişen leziz etleri, kadarıyla dürümle öyle bir doyurdu ki artık her masada varız.
Abi, abi, abi diyor ya. Abi değil, abi.
Türkiye'nin dürümü dürüm.
Ee, bir çarparım var ya sana.
Afiyetle.
Türkiye'nin en iyi dürümü. Kan. Gel lan. Ben şey açacağım. Nasıl açıyorduk şeyi? P V P'yi. P V P'yi etkinleştir. Kılı kaç.
Muhteşem bir skor.
P V P aç. on defa vur.
Tarihi olimpiyat şampiyonu.
Ben neyle vursam? Oha! Adam beni çekti öldürdü. Zor. On.
Su azizdir, berekettir, arındıran, temizleyen, geliştirendir.
Ben neyle vursam?
Sonu yokmuşçasına harcadığımız su her geçen gün azalıyor, biraz daha kirleniyor.
Bilmiyorum. Gel lan buraya.
Oysa gıdayı korumak, toprağı ve suyu korumakla başlar.
Gel lan buraya. Ya bu adamda bu şey bu şey var.
Doğru kullanırsak yeryüzü kaynakları herkesi besler, herkese yeter.
O yok. Yer alt yer altı yok.
Su kuyuları açan, su kemerleri ve çeşmeler yapan, eşsiz bir milletin evlatları olan bizler, bugün de doğru planlamalarla su kaynaklarımızı korumaya devam ediyoruz.
Tamam. Kıva açık değil.
Çünkü su hayattır.
Allah!
Gıda demektir.
Lan bu adama da başlarım.
İsraf etmeden ve kimseyi geride bırakmadan kaynakları doğru ve verimli kullanabiliriz.
Ay! Aa! Adam bizi yine tek de öldürdü.
Yaşamın her alanında azalt, yeniden kullan ve değiştir stratejileriyle tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebiliriz.
P V P'yi etkinleştir. Oğlum bu adam bizi nasıl tek de öldürüyor? Gel ya. Aynen lan gidelim. Geliyorum.
Yaşama dair iyiliklerin, güzelliklerin, umutların tükenmemesi için suda sıfır kayıp.
Bekle lan beni. Lan nereye gidiyorsun? Ee,
Türkiye yüzyılına bir damla da sen ol.
geliyorum geliyorum geliyorum. Lan nereye gittin? Nereye gitti lan ha?
Burada. Buraya. Burada mı savaşacağız lan?
Al beni denince senin aklına ne geliyor?
Bisküvi, karamel ve çikolatanın eşsiz geliyor.
Bım.
E daha ne gelsin?
Hayat bir mücadele. İyi bir şey yapmak zor.
Ay.
Her şey
Ay.
Her şey terle biter.
Blade yeter. yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde karpuzun kilosu altı lira doksan beş kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Üç. Oha, dört.
Günlük güneş korumasını atlamak artık geride kaldı.
Ne?
Yeni Neutrogena Hydro Boost S P F elli güneş koruyucu nemlendirici, cildinin sevdiği içeriklerle formüle edildi.
Ben bir sorun var.
Gün boyu nemlendirme ve yüksek U V koruması.
De. De.
Beyaz kalıntı bırakmayan hafif dokusuyla onsuz yapamayacak. Neutrogena Hydro Boost vücut losyonu. Hyaluronik asit içeren hafif formülüyle yetmiş iki saate kadar nemlendirir.
Tekme mi?
Neutrogena.
Can acıtır yoksa mızrakla mı?
Yeniliğe bak. Selpak.
Merak ediyorum.
Sana özel bir yaprak. Hijyene bak. Bence sen de bir yenilik yap. En iyisi Selpak kullan. Ya.
Lan bende mızrak yok.
Kumarla ilgili bütün işleri bıraktım. Bana gerçeklerin hepsini söylemiyorsun Vincenzo. Günahlarım affedilmenin çok ötesinde.
Hadi baba gülümse. Bu ailede babamın gücünü taşıyan bir tek sen kaldın.
Ya ölecek ya kalacak.
Keser misin?
Tamam, çekiyorum, karta bakın.
Baba üç, bugün T R T bir'de.
Gelin size ne göstereceğim. Banyom benim güzellik merkezim. Bu da güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub duş jeli. Cildinizi inci tozu peeling tanecikleriyle ölü derilerden arındırır. Hyaluronik asitle nemlendirir, C vitaminiyle aydınlatır. Cilt bakımım için aradığım her şey bir arada.
Hayatım yine ışıl ışılsın.
Çünkü güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub duş jeli. A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Tukaş zeytin çeşitleri doksan dokuz lira, Duru şampuan çeşitleri otuz beş lira.
Üniden kırk beş dakikanın kalıcı meyve lezzetleri yanında. Uzun uzun çiğne, gülümse, özgüvenini tazele. Ucuz ucuz almayı şok seviyoruz. Haftanın şok ucuz ürünleri hem şokta hem cepte şokta.
Senin şekli lezzet üçgenidir korku.
Maksimumun var. M T V ödemende üç taksit fırsatın var. Sen de otuz bir Temmuz'a kadar motorlu taşıtlar vergini maksimum kartınla İşcep'ten veya Gip nokta com nokta tr'den öde, faizsiz üç taksit fırsatını kaçırma.
Yuh dedim. Bilerek dedim. Yok ya, bilerek demedim.
Ayrıntılı bilgi İşcep'te.
Oğlum ben çocuk iki virüs.
Ekstra kreması, ekstra kakaosuyla ekstra büyük Biskrem.
Virüs. Virüs dedi. İki virüs. Ya yine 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 yanlışlıkla geğirdim.
Ekstra.
Ben neden böyle her videoda geğiriyorum? Ne?
Hadi millet, çözelim şu işi.
Neyse ben kaçar.
Anaçelik paketleri.
Yeni Tibet çanları.
Kediler için yoga mat.
Atladığımız bir şey var mı? Her şeyi not ettik mi? Not asistanı halletti bile.
Yeni Galaxy Z Fold altı ve Z Flip altı ön siparişe özel sekiz bin liraya varan ek takas desteği, bir yıllık ekran koruma sigortası ve kılıf hediyesiyle.
Bye. <laughs> Neyse hadi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sonraki videoda yüz seviye olacağız. yüz seviye olacağız. Gerçekten yüz, yüzüncü seviye olacağız. yüzüncü seviyede şey Magma Fist açacağız.
Bu tesis sizi koruyabilir misin
Magma Fist açacağız. yüzüncü seviyede.
Sana tek
Ve ve ama Magma Fist'i yüzüncü seviyede açacağız.
kimin tarafındasın?
doksan beşinci seviyede açmayacağız.
Güzel ama sizin gibi çocuklar evde bir gün bile dayanamaz.
E, video bitince direkt şey yapacağım. Lan suya düştüm ya. Ya o. <laughs> e, şey doksan beşinci seviyede göstermeyeceğim onu size. yüzüncü seviyede göstereceğim Magma Fist'i.
Evden çıkamamıştım.
Haydi bakalım. Ama size bay bay demeliyim. O yüzden video bitti. Bay bay.
Gerçek çok yaklaştı.